Arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. E, ben Miraç. E, bugün sizlerle Flash oyunu oynayacağız. E, oyun evi e, bir karikatür gibi bir şey yapmak istiyorum. La La Oh. Oh hey oh hey oh hey. Silelim lan şunları. Vah, silinmiyor. Ha, siliniyormuş, pardon pardon. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ee, her şeyi bırakalım. Ee, oyun Ahmet Soysal'ın yaptığı bir oyun. Ee, geçen lag'a giriyordu ikide bir. Ee, hallettim. Yapamıyordum, alıştım mı? Bu arada bir de. Na na Allah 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 Allah. Abi. Abi. Allah. Allah Allah. Hadi hadi, touch me. Touch me girl. Gerçekte böyle bir şey olsa insan dokuz kere ölür lan. Allah bak, burayı alırım. Buraya geçemem neyse. Allah, geçemedim lan harbiden. Abi lag da diyemem. Aa, oo, come on. Bu zor biraz. Al. Şuradan. Wow. Hello. Hello. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, beni görüyorsunuz. Ee, hello yapmayacağım bir daha. Ee, bir işedim geldim yani, anladınız, işedim geldim. Ha, öyle oldu. Başlıyoruz arkadaşlar, başlıyoruz. Hadi bakalım. Bir dakika. Ha, tamam. Allah. Hello. Hello. Hello.
Allah! Hilo, Dutch me. Hadi adamım. Hadi adamım. Yalnız bu Ahmet Soysal'ın yaptığı <clears throat> oyun e, şey neydi onun adı? Mesela level'ı geçiyorsunuz, yarın oynayacaksınız. E, yanında bölüm kodu var. Aynı level'dan başlamak istiyorsanız bölüm kodunu yazarak e, kaldığınız bölümden devam edebilirsiniz. E, o yönden iyi bir dezavantaj sağlıyor. E, pro, şey linkini atacağım. Yo yo yo. Ya abi. Abi takıldım burada ya. Abi hadi. Abi ben bunu bilişim sınıfında yapıyordum la. Ne günlerdi la. Abi nasıl yapılmaz ya. Al işte onu alamadık. Oo. La bebe. Çık lan. Çık la bebe. Bebe. Aset Başkan. Dutchman koşamadık, yapamaz. Dutchman koş. Allah! Abi yapacağım ama yapacağım yapacağım. İddialıyım. Evet, ders programı için geldim. İddia, iddialıyım. Hmm. Adım Adım yazıyorum. Yazıyorum. Deli yürek. Deli yürek. Ada bak lan, güzel atmış aslında. Harbi güzel atmış ya. Devam edelim. Aldım elime bir çeşme. Ada bak lan. Çeşme almış. Kıyasla be. Abi şuradan kısa kesebilsem, virajı alsam çok iyi. De hadi hadi abi hadi abi ya. Dutchman hadi hadi abicim hadi. Abi basmıyor ki. Hadi bak yapacağız bunu. Tamam mı, yapacağız. Yapacağız. Hadi koçum benim.
Oh, hülo. Abi ikisini de aynı anda bastım. Ve karakter derken kare şeklindeki şey durdu. O yüzden biraz. Hülo abi. Hülo abi yapamam. Yapamam yapamam çok. Abi on dakika yaparım videoyu da. Abi şunu geçmeden bitirmem. kırk dokuz hata yapmışım, neredeyse otuz hata bundan. Abi hadi hadi abi. Abi nasıl yapılmıyor sen? Aa bunlarla yapılıyormuş da bu lazım. Hülo. Gel la bebe. Hadi abi abi. Aha buraya geçti. Hadi burası da bir başarı. Allah Allah. Allah. Hülo. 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 Dur lan şuradan yapmayı deneyeceğim. Pes çeksem mi lan? Hülo. Abi, abi viraj. Bir şey var ya orada. Zor çıkış yapılıyor da oradan. Abi alamadık. Her türlü olmazsa. Abi buna ne oldu? Abi ağzına sıçtık. Ağzına sıçtık işte. Ağzına sıçtık. Ağzına sıçtık abi işte. Allah Allah Allah. Çıldıracağım lan. Hülo hadi hülo hadi. Ikın. Ikın abi ıkın ıkın. Bütün new player'da koş. Abi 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 abi. Hülo hayır hülo hayır. Aha harbiden lan onu alıp da benim. Ne geçti? Harbiden abi dezant dezavantaj sağlayabilir adam. Bizi Allah Allah. Allah. Allah yapamadım. Allah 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 Allah. Ha tamam. Uuu.
Davar. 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 Ben bir davarım adamım. Ben bir davarım. Evet adamım. Hülo. Hülo. Abi hadi şans, hadi hadi. Abi bak şunu da yaparım ama bak. İnşallah. Hadi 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 abi hadi abi. Yüzümü kara çıkarmalı. Chesla baba. Abi ne oluyor anlamıyorum. Vallahi anlamadım lan, hadi. Hadi lan. Hadi abi, hadi abi. Abi hadi. Ya sinir sinir, harbiden sinir ya. Ahmet Sosa senin ben yaptığın oyunu ben ta. Oğlum ben bunu geçmezsem benim adım. Neyse büyük konuşmayayım. Arkadaşlar Bandicam'dan <coughs> Bandicam'dan çekiyor olabilirim ama şey, Bandicam'ı kendi paramla aldım. Zaten nasıl e, keygen denilen şeyle yapılıyor biliyorum da hiç denemedim. O yüzden bana demeyin keygen de şey yaptı falan. Sadece arada sırada Burak oyunda izliyorum. Öyle oynuyorum da. Abi ama yaparım ben bunu. Şunlar oynanıyor mu lan? Oynansa var ya çok güzel olurdu. PlayStation alacağım. Of. Abi, abi, abi orada mı? Durdu. Vallahi durdu. Abi. Abi iyi niyet de bu kadar yalnız. Hadi geçme lan, hadi geçme lan. Abi ya. Hülo. Hülo hadi, Hülo hadi. Hülo abi lag'a bak. Dur bir dakika. Acayip lagda şu an. F P S arttırayım bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet hızlandırdım biraz. Şu arka düğme çalışmıyor. Göstereyim, bu düğme çalışmıyor.
Harbiden lan F P S arttırınca iyi. Hiç kasmadı da. Abi oyun bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür, beni izlediğiniz için doğrusu teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın demeden önce bir şey yapacağım. Dur. Ha tamam. Dur yapacağım. Dur. Videoyu durdurabiliyor mu? Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Tamam. Hadi bay bay, görüşürüz.